Merhaba, ben Hakan Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ukrayna ile Rusya arasındaki krizin Türkiye için neden büyük bir felaket olacağını, bir çatışmanın savaşa dönüşen bir büyük karşılaşmanın ülkemiz bakımından hangi olumsuz sonuçları doğuracağını bir özetlemek istiyorum. Aslında bunu anlamak için haritayı açmak yeterli. Baktığımız zaman Türkiye'ye ne kadar yakın bir coğrafyada bu krizin meydana geldiğini görüyoruz. Öylesine enteresan bir coğrafyada yaşıyoruz ki bir taraftan büyük avantajları var, zenginlikleri var, çok güzel yönleri var ama diğer taraftan baktığımızda Irak, İran, Suriye, Filistin'deki çatışmalar, İsrail-Filistin gerginliği, Libya, Kafkaslar ve Balkanlar, yani gerçekten büyük sorunlarla kuşatılan bir coğrafyadayız. O bakımdan bütün bu olup bitenlerin ülkemiz açısından doğurduğu çok ciddi riskler var. Maddeler halinde çok kısa bir özet olarak aktarmaya çalışacağım. Neyle karşı karşıya kaldığımızı anlamamız bakımından yararlı olacağını düşünüyorum. Bir kere artık saate karşı yarışılan bir sürecin içindeyiz. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Batı kaynaklarından gelen haberler ve uyarılara bakılacak olursa Rusya'nın bir saldırı gerçekleştirmesi, daha doğru bir ifadeyle onların ifadesiyle Ukrayna'yı işgal etmesi an meselesi. Bir iki gün içinde bu saldırının gerçekleşebileceği, hatta sınır bölgesine yığılan askerlerin yüz otuz bin civarında Rus askerinden söz, söz ediyoruz, hareketlenmeye başladıklarına dair bir takım haberler var. Fakat bunlar Batı kaynaklarından gelen haberler. Rusya ve Rusya'ya yakın kaynaklarsa bunların doğru olmadığını, yanlış bilgilerle dünyayı kandırmaya çalıştıklarını ifade ediyorlar. Hatta Rusya bakanlık sözcüleri yeni yaptıkları açıklamalarda Amerika Birleşik Devletleri'ni suçladılar ve şöyle bir örnek verdiler. Irak'ın işgali sırasında da Amerikan Kongresi'nde, İngiltere Parlamentosu'nda yanlış ve yalan bilgiler ortaya koymuşlardı. Yanlış raporlar dağıtmışlardı ve bunun sonucunda haksız yere Irak işgal edilmişti. O bakımdan Amerika'nın, İngiltere'nin bu e, raporlarına, haberlerine itibar edilmemelidir gibi bir e, şerh düştüler, açıklama yaptılar. Şimdi neden kritik ve neden Türkiye bakımından bir felaket olur? Tekrar oraya dönmek istiyorum maddeler halinde. Bir kere Ukrayna e, bu bölgedeki diğer ülkeler gibi değil. Yani Libya değil, Irak değil, e, Suriye değil, bir Lübnan değil. Evet, saydığım ülkelerin tamamı kendi içinde önemli ve uluslararası sistemde belli bir dengeye karşılık geliyorlar ama Ukrayna çok büyük bir ülke, çok güçlü bir ülke. Konumu itibariyle Avrasya'nın tam göbeğinde, Rusya ile eski Sovyetler Birliği coğrafyasının en batı ucunda, Avrupa'ya çıkışta bir köprü niteliğinde. O bakımdan başlı başına Topraklarının genişliği, zenginliği, insan kaynakları ve nüfusunun büyüklüğü açısından bakıldığı zaman Avrupa'da en önemli ve büyük ülkelerden bir tanesi. Bir kere bunu tespit etmek lazım. Bu bir. İki, aslına bakılacak olursa Amerika ile Rusya'nın çok büyük bir rekabet içinde olduğunu düşünüyoruz ve hissediyoruz bu yapılan açıklamalardan. Sanki en büyük rakip birbirleri açısından Washington ve Moskova gibi değerlendiriliyor. Ama öyle değil. Çünkü Rusya ekonomik açıdan çok güçlü bir ülke değil. Avrupa'daki ortalama bir ülke kadar gayri safi milli hasıla sunan bir ülkeden bahsediyoruz. Asıl rekabet, asıl güç Amerika Birleşik Devletleri bakımından Çin Halk Cumhuriyeti. Ama Rusya çok önemli bir askeri güç olduğu için, nükleer güce sahip olduğu için ve uluslararası sistemde hem askeri hem de siyasi anlamda belli bir güce karşılık geldiği için A B D ile Rusya arasında böyle bir kıyasıya rekabet var gibi görünüyor. Ve Amerika Rusya'nın kolunun kanadının kırılmasını, biraz daha etkisiz hale gelmesini ve Avrupa'da da Amerika'nın ve Batı'nın nüfuzunun daha da güçlenmesini istiyor. O bakımdan Rusya'nın zayıflatılması, geri çekilmesi ve nüfuz alanlarının daraltılması birebir rakip olmasalar da Amerika'nın çıkarlarına uygun. Dolayısıyla bu Ukrayna krizi Amerika Birleşik Devletleri tarafından böyle bir yanı da var. Onu da ifade edelim. Şimdi üçüncüsü, Türkiye bakımından sıcak bir nokta, bence en önemli konulardan biri Türkiye'nin e, Ukrayna'ya satmış olduğu İHA'lar ve SİHA'lar. E, Türk İHA ve SİHA'larının kalitesi, performansı sahada rüştünü ispatlamış durumda. Libya'da, e, Kafkaslar'da ve dünyada satıldığı bütün coğrafyalarda, kullanıldığı yerlerde, alanlarda gerçekten etkili oldular. Türkiye'nin terörle mücadelesine ciddi katkı verdiler Irak'ta ve Suriye'de. Şimdi böyle olunca Polonya, Ukrayna gibi birçok ülke, Türkmenistan, Kırgızistan gibi ülkeler bu sistemleri satın almak için başvuruda bulundular ve bazıları da aldı. Hal böyle olunca Türkiye'de Ukrayna'ya bu silahların, İHA ve SİHA'ların satışını gerçekleştirdi. Şöyle bir kaygım var. Eğer bu sistemler Rusya ile olası bir çatışmada kullanılır ise ve önemli sayıda Rus askerinin zayiatına, kaybına neden olacak bir bir fonksiyonla eğer e, kullanılır e, ise bu tabii Ankara-Moskova ilişkilerinin daha da gerilmesine neden olabilir bu e, çatışma bağlamında. Çünkü Moskova yönetimi, Rus kaynakları Türkiye'nin Ukrayna'ya İHA ve SİHA satmasından rahatsız olduklarını defaatle dile getirmişlerdi. Eğer çıkacak olan bir çatışmada ileriki aşamada bir e, mücadele noktasında SİHA'lardan atılacak olan bir füze örneğin çok sayıda Rus askerinin ölümüne neden olursa bu hem Rus hükümeti hem Rus kamuoyu ve Rus medyası bakımından bir aleyhte, Türkiye'nin aleyhinde bir e, tepkinin doğmasına neden olabilir. Hemen hatırlatalım. Suriye'de e, Türk askerlerinin şehit olmasına neden olan saldırıda e, Rusya'nın, Rus silah sistemlerinin kullanılması ve Rusya'nın rolü nedeniyle de Türkiye'de bir büyük tepki ortaya çıkmıştı. Haklı bir tepki ortaya konulmuştu ve ikili ilişkilerin raydan çıkmadan devam edebilmesi için iki ülke lideri hem Putin hem Erdoğan bir dizi görüşme ve bir dizi yoğun bir gayret içine girmişlerdi. Böyle bir tehlike şu anda Ukrayna'ya satılan sistemler nedeniyle tekrar gündeme gelebilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Dördüncü madde, şimdi Türkiye bir NATO üyesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin dengeli bir pozisyonda devam edeceğini bu krizde anlatırken son kertede Türkiye'nin bir NATO üyesi olması sebebiyle yükümlülüklerini yerine getireceğini ifade etmişti. NATO ittifakına olan yükümlülüklerini. Şimdi bu da belli bir noktada eğer çatışma başlar ve ilerlerse e, Kafkaslar'da, Karadeniz'de ve Suriye'de Ankara ile Moskova'nın tekrar yüksek tansiyonda karşı karşıya gelmesine neden olur. Çünkü belli yükümlülükleri yerine getirmesi demek Türk ordusunun, Türk donanmasının, silahlı kuvvetlerinin e, tanımlanacak belli alanlarda e, bir yere kadar, yani bir dengeyi tutturmaya çalışacaktır Türkiye ama belli bir yerde e, Rusya'nın e, hiç hoşuna gitmeyecek angajmanların içine girmesine neden olacaktır. Böyle bir e, durumu da var. Şimdi beşinci ve en önemli maddelerden bir tanesi bana göre Türk ekonomisinin karşı karşıya kalacağı riskler. Cari açığın kapatılması anlamında turizm son derece hayati bir önem taşıyor Türkiye bakımından. Ve bu, bu pandeminin en zor zamanlarında Avrupa pazarı ve Batı pazarları Türkiye'ye kapandığı zaman Ukrayna e, ve Rusya Türkiye'ye çok ciddi sayıda turist göndermeye devam etti. Bir anlamda Türk turizminin ayakta kalması bu iki ülkeden gelen e, ziyaretçilerle sağlandı. O bakımdan bir çatışma anında bu iki ülke büyük oranda içine kapanacağı için ve turizm tabii ki yani yapmak çok zor olacaktır. Evet, belli bir sayıda insan yine gelmeye devam edebilir, bir yolunu bulurlar ama kitlesel turizm bu iki ülkede paketler halinde charter uçaklarıyla genellikle turist gönderen ülkeler olduğu için çok ciddi sayıda bir düşüş meydana gelecektir. Bu Türkiye'nin Antalya, Alanya ve Akdeniz Havzası başta olmak üzere Türk turizmi bakımından bir felaket anlamına gelir. Zaten iki bin yirmi ve iki bin yirmi biri pandemi şartlarında oldukça zor günlerle geçiren Türk turistleri, Türk turizmcileri Rusya ve Ukrayna'nın kapanmasıyla Muazzam bir gelir kaybına uğrarlar ve bu topyekün Türkiye'nin iki bin yirmi ikide beklediği turizm gelirlerinden olmasına neden olur. Ve de bunun ekonomide çok ama çok olumsuz etkileri ve yansımaları olur. E, tedarik zincirleri, e, gıda üreticileri, hava yolları, e, minibüs, otobüs kullanıcıları, şoförler, yani birçok sektörü dolaylı olarak etkileyecektir. Bundan e, ciddi bir kaygı duyuyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda altıncı madde, Biden yönetimi, Joe Biden göreve geldiğinden beri bana kalırsa çok başarısız bir yönetimi ortaya koyuyor. Zaten ülke içindeki sorunlarla mücadelede, pandemi meselesine yaklaşımda ve diğer konularda da biz bunu görüyoruz. Popülaritesinin hayli düşük olduğu belli Biden yönetiminin. Afganistan'dan zaten çıkışta da biz bunu gördük. Amerikan askerlerinin ölümüne neden olmuştu politikalar. Bu tabloda Amerika ve Rusya'nın karşı karşıya gelmesi bir taraftan başka küresel istikrarsızlıkları da tetikleyebilir. Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan'a yönelik bir askeri harekatta bulunabilir. Hazır böyle bir karışık ortam varken bunu değerlendirmek isteyebilirler. Joe Biden, Amerika'nın ve Rusya'nın karşı karşıya gelmesinin bir dünya savaşı anlamına geleceğini ifade etti geçtiğimiz günlerde. Ve şöyle bir örnek verdi. DAEŞ'la, El-Kaide ile mücadele etmeye benzemez. Rusya ile karşı karşıya gelmek demek çok ciddi bir şeydir. Çünkü dünyanın en önemli askeri güçlerinden birinden bahsediyoruz dedi Joe Biden. Gerçekten bu yorumunda haklı. Amerikan ve Rus askerlerinin karşı karşıya gelmesi demek, yani bir çatışmada birbirlerine silah sıkmaları demek, bu işin e, pek kontrol edilmesi mümkün olmayan bir yere doğru gitmesine neden olabilir. Hiç belli olmaz bu işlerin nerede e, başlayıp nerede biteceği. Yani Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı da öyle e, çok insanların ha işte yarın bakın savaş çıkacak diye bekledikleri bir anda olmadı. Bir anda bir küçük olay bile, yani görece olarak küçük bir olay bile işlerin büyümesine ve kontrolden çıkmasına neden olabilir. Böyle bir risk var. Tabii Biden, Amerika Birleşik Devletleri gerçekten yanıt verirse Rusya'ya başka bir boyut kazanacağı gibi, hiçbir şey yapmaz ve seyrederse bir anlamda sadece ekonomik yaptırımlarla yetinirse bu sefer Amerika'da, iç politikada da çok ciddi kayıplara yol açabilir ve bu ara seçimleri kaybedebilir. Yedinci madde, Türkiye ile Rusya'nın çok ciddi işbirliği var her alanda. Bizim çok önemli bir doğal gaz tedarikçimiz. Ayrıca Karadeniz'den Türkiye'ye uzanan bir Türk akımı projesi var. Türkiye enerji açısından zaten bu yıl oldukça zorlanıyor. Doların yükselişi ve bizim enerji maliyetlerimizin karşı karşıya getirdiği tablo, elektrik faturalarımız, doğalgaz faturalarımız ortadayken yeni bir krizin enerji tedariğini, arzını zorlaştırması demek, Türkiye başta olmak üzere birçok ülkenin sıkıntıya girmesi anlamına gelecektir ve bundan Türk ekonomisi çok olumsuz yönde etkilenir.
Sekizinci madde, Rusya ve Ukrayna'da çok sayıda Türk vatandaşı yaşıyor. Çok sayıda Türk iş insanı faaliyetlerine devam ediyor. İki ülke ekonomisinde yaşanacak bir daralma Türkiye'yi çok olumsuz yönde etkiler. Dış ticaret anlamında, taahhütler anlamında, müteahhitlik hizmetleri anlamında bunu söylüyorum. Dokuz, Türkiye olası bir çatışmanın büyümesi halinde Rusya, az önce de ifade ettiğim gibi biraz daha açmak istiyorum. Rusya ile NATO arasında sıkışma tehlikesi yaşar. Çünkü bir taraftan Türkiye'nin Avrupa Birliği ve Amerika gibi ülkelerle, Batı İttifakı ile ilişkileri var. Bu ilişkiler sorunlu olsa da Türkiye'nin bir takım taahhütleri var NATO İttifakı içinde. Ama diğer taraftan Rusya bizim komşumuz. Libya'dan Kafkaslara ve Suriye'ye kadar her alanda da belli bir diyalog zeminine ihtiyacımız olan çok önemli bir ülke. Ve bu noktada Türkiye'nin adım atması, manevra yapması çok zorlaşır. Bugün itibariyle Türk Hava Yolları'nın, Pegasus başta olmak üzere bu iki büyük şirketin ve başka hava yollarının Rusya'ya ve Ukrayna'ya ciddi seferleri var. Her sene milyonlarca yolcu ve iş insanı taşıyorlar ve bu uçuşların durması demek e, gerçekten ekonomik olarak bu yönüyle de bir ciddi kaybın ol- olması anlamına gelecektir. Onuncu madde, e, bu, bu da göç olgusunu ne kadar ciddi yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Biz Suriye'den, Irak'tan, Afganistan'dan ve diğer ülkelerden çok sayıda göç, misafir, göçmen, mülteci, bunun adına ne derseniz deyin, insan almak zorunda kaldık. beş milyon dolayında insan var burada, daha fazla hatta. Dolayısıyla Ukrayna Savaşı'nın işgalinin tetikleyeceği yeni bir göç dalgası Avrupa'nın, Türkiye gibi ülkelerin yine çok zorlanacağı bir insan akımı başlatacak demektir. Bu da işin bir başka riski. on madde sıraladım. Türkiye için neden bir felaket olduğunu, bir işgalin ve bir savaşın özetlemeye çalıştım. Umarım bunların hiçbiri olmaz ama böyle bir risk var. Dakika dakika, saat saat bu riskin de artmakta olduğunu görüyoruz. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğim ve aktarmaya, paylaşmaya devam edeceğim. Ben Hakan Çelik, bu yorumu izlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.